Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugünkü videomuzun içeriği arkadaşlar, para kazanma özelliğim açılalı tam bir yıl oldu. Bir, bir yıl sürede ne kadar para kazandık, neler gördük, neler tecrübe edindik sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Çünkü e, bu konu hakkında e, YouTuber olup para kazanma hakkında birçok sorular geliyor. Böyle bir sohbet tarzında size bir video yapayım. E, bir sene oldu arkadaşlar. Tam Haziran'ın e, yirmi beşi yirmi altısı gibiydi. İlk para kazanma özelliğim açılalı. Yani e, dolar işareti gibi olan yerin açılıp paraların yansımaya başlayalı tam bir yıl oldu. Bir yılda neler değişti? Hepsini anlatalım arkadaşlar. Evet, bir yıl önce bugünlerde videomda para kazanma özelliğim açıldı. Ee, çok böyle istatistiklik konuşmayacağım ya da çok böyle beyninizi karıştıracak şekilde anlatmayacağım. Zaten o kadar da tecrübem yok. Kabaca anlatacağım. Yani normal bir bireyin anlayabileceği şekilde teknik ve analitik olarak konuşmayacağım tabii ki. Evet, açıldı. İlk para kazanma başladı. Bütün para kazanmak adına bütün videolarım para kazanma özelliklerini açtım. Ve ilk gün e, sabırsızlıkla bekliyorum. Nasıl bir tepki alacağım? Nasıl bir para gelecek? Tabii ki bu anlatılan paralar devasa paralar. Bu gerçekten yok şimdi işin doğrusu. İlk gün e, gece yarısı telefonumda işte YouTube Studio'da gün bir baktım e, dört lira para görünüyor arkadaşlar. dört T L. Yani o günkü izlenen e, videolarımdan kazanılan reklam gelirleri dört lira arkadaşlar. Tam. Ertesi gün oldu, işte benim bakiye her gün artmaya başladı. Tabii ki insanlar, her zaman söylüyorum, biriktirme arzusuyla gerçekten insanların yüzde doksanında biriktirme arzusu var. Ben de dedim ki üç lira beş lira üç lira beş lira böyle biriksin. Ne olur bir gün bir pazar masrafımı görürüm ya da bir gün bir ayakkabı alırım ya da çocuğa bir şeyler alırım. Böyle bir mantıkla. Evet dostlar, ve ilk ay e, yanlış hatırlamıyorsam e, üç yüz liraya yakın bir para aldım. Dedim iyi, bereket versin. üç yüz lira az para değil. Çok para da değil tabii ki. Neyse, bu süreçte böyle başladık. Ve ikinci ay, üçüncü ay derken artık binli rakamları görmeye başladım. Ve nitekim işte beş bin lira, altı bin lira, yedi bin lira çıkıp on bin lirayı falan artık geçtik. Tabii ki yaz ayının gelmesiyle son aylarda tabii ki video izlenimleri düştü. Gelir de düştü tabii ki de. Bu süreçte neler yaşadık? En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Ee, ben her zaman söylüyorum. Video Üretmek istiyorsanız, yani video üretebileceğine inanıyorsanız YouTube'u kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü e, dört bin saat gibi bir süre e, bekliyor bizi. dört bin saat izlenildiği zaman bin saat pardon bin aboneyi de geçtiğimiz zaman YouTube'dan para kazanma özelliğimiz açılıyor. Tekrar söylüyorum, içerik üretebilecek kişiler varsa bunu kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü ben çok kullanıyorum bu lafı. Sonuçta yabancı sermaye YouTube, para kazanılıp oradan ülkemizde harcanılması bence çok güzel olur. Ve bu konuda diyorum ki küçük YouTuber, küçük videosu şey kanalı olan arkadaşlara şu an izleyen herkesin destek olmasını tavsiye ederim. Bir şey kaybetmezsiniz dostlar. Ama bir şey kazanılır. Kesinlikle bir şey kazanılır. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle bir süreç daha var. Ee, insanlar çok başta heves ederekten başlıyorlar. Tabii ki sonra sıkılmalar başlıyor. Ee, başaramayacağına inanan insanlar oluşmaya başlıyor ve nitekim başlayıp bu hevesle kısa süren insanlar da var. Ben tekrar söylüyorum. Bazı hedeflere ulaşmak için yılmadan çalışmanız lazım. Bir şeyler üretmeniz lazım. Bunu e, kendinize hedef koyup en kötü şartlarla, ben ne dedim bu işe başlarken, ben de üç dört yerde pes etme noktasına geldim. Ama dedim ki elinden telefon aldığım arkadaşımın ya da kahvede otururken işte dostlar verin telefonunuzu deyip videolarımı izlettiğim kişiler, işte yakın arkadaşlarıma dostum benim videomu izler misin sabaha kadar izleyen insanlara ayıp olmasın. Bir emek vermişiz. Onlar da bu iş için bir emek sarf ettiyse ben bu işi tamamlarım dedim ve tamamladım. Allah bereket versin. Bu zamana kadar e, çok iyi paralar değil ama bir sene, yani bir sene süre zarfında yaklaşık olarak e, kırk dokuz bin T L para kazanmışım. kırk dokuz bin T L Allah bereket versin para kazanmışım. yüzde on beşini devlet içerik üreticiliği vergisi olaraktan benden kesti. Helal hoş olsun devletimize de helal hoş olsun. Ee, şimdi e, çok sorular var demiştim. Bu sorulardan birkaçını sizlere anlatayım. Bazı sorunları anlatayım. Şimdi biz bir YouTube e, YouTuber'lar olarak, yani YouTube'la uğraşan insanlar olarak bir kanal açtık. Hatta bu kanalın linkini yorumlar bölümüne bırakacağım. E, oradan da bu tür işlere atılmak isteyen varsa ya da işte dört bin saati dolduramayan, video, video izlenimi oluşmayan insanlar varsa gelsinler, orada birbirlerine yardım eden bir kitle var. yüz kişinin üzerinde hepsinde YouTube kanalı var. Buyurun gelin. Orada size yardım edecek bir sürü insan da var. Şimdi şöyle bir şeyler daha var. Ee, bizim yaptığımız iş geri dönüşüm dostlar.
Ee, işte gümüştür, bakırdır, pirinçtir. Yani doğaya kirletilmesini engellemek ya da doğada atılmış pozisyonda olan metalleri toplayıp ülke gelirine tekrardan yansıtmak için mücadele veriyoruz. Bunu çoğu kişiye öğrettim. Çoğu kişi de benden belki ilham aldı. Bir işe de yaradık yani YouTube sayesinde. Çoğu kişiden çok güzel dönüşler aldım. Allah var ya, yani on parmağa geçmez kötü yorum aldığım bu zamana kadar. Mücadelemizi devam ediyoruz. Devam etmeye de çalışacağız. Tabii ki amatörce çekimler yapıyoruz. İşte bunun için işte GoPro'lardır, işte telefon sabitleyici aparatlardır, mikrofon yakalarıdır. Daha kaliteli bir telefondu. Bunları almak için mücadelemizi vereceğiz. Çünkü biliyorsunuz videolarımda da gördünüz hep bir hedef vardı. Hedefler doğrultusunda hareket ettiğimiz için YouTube'dan kazandığımız gelirler de tabii ki bu hedefler doğrultusunda bu işlere kullanıldı. Artık YouTube'dan daha iyi içerik üretebilmek için e, aparat almaya başlayacağım. İlk başta telefon sabit tut-, sabitleyici bir e, şeyler var, e, aparatlar var. İşte maddi değeri yedi bin sekiz bin T L civarı olan. İlk önce onu alaraktan başlayacağım. Sonra telefonumu değiştireceğim. Sonra yaka mikrofonu falan alacağım. Çünkü YouTube'da artık bizim için bir gelir kaynağı oluştu. Allah razı olsun hepinizden. Sizler sayesinde tabii ki bu parayı sizlerin tek tek izlemeleri, tek tek yorumları, tek tek hype puanlamalarının da oldu, oldu yani. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Allah razı olsun hepinizden. Birinizi bin yapsın Rabbim. Evet, şimdi konuşuyoruz. Bir şeyler unutuyoruz. E, tekrardan aklımıza geliyor ama şöyle kabaca anlataraktan gidiyoruz. Dediğim gibi bir içerik üretebiliyorsanız gerçekten yapın. Ama şöyle e, yanlış anlamayın beni. Küçük şeylerle kitle toplayamazsınız dostlar. Ya da bir başka bir sosyal içerik e, üreticilerden bir şeyleri çalıp onu küçük küçük değiştirip bunları sürekli lanse etmekle pek bir yere varamazsınız diyeceğim ama bazen de tutuyor mu? Tutuyor. Şimdi en basit örneğini vereceğim size. E, Gazne'deki tabii ki insanlık trajediden dolayı birkaç video yapmış arkadaşım bir tanesi. Videoda sadece müzik koymuş, bir iki yazı yazmış. Abi elli milyon kişi izlemiş. Sadece o short videosunu elli milyon kişi izlemiş. yüz milyona şey pardon yüz bine yakında abone elde etmiş. Sadece bir tane videodan, inanın sadece harcadığı emek sadece küçük bir müzik koymak, o trajediyi tekrardan yayınlamak. Böyle şanslar da olabiliyor ama genel olaraktan insanlar Sabit, mesela benim abone arkadaşlarım genelde hep şey sabit kişiler. Ee, yani videoları izleyen, sürekli takip eden sağlam aboneler yani. Şişma bir abone sayım yok. on üç bin abonem var. Ama gerçekten elli bin, altmış bin, yüz bin abone olan kişiler bu kadar para kazanamıyor. Niye? Çünkü izlenmiyor abi. Adam içerik belli bir yerden sonra sarmıyor. Biz elimizden geldiğince geri dönüşüm videoları çekiyoruz. Küçük böyle değişik videolar da çekmeye çalışıyoruz. İnsanlara para kazandırmak, çevre bilincini iyileştirmek, ne bileyim istihdam sağlatmak, milli servetin yok olup gitmesini engellemek için her şeyi yapıyoruz. Tabii ki biz bunu yapıyorsun. Şöyle diyebilirsiniz, tabii lan yapacaksın. Çünkü sen para kazanıyorsun bu işten, bize gösteriyorsun. Para kazandığın işi de bize işte e, doğayı temizlemekmiş gibi gösteriyorsun. İşte ne bileyim e, boş e, ne deniyor ona, hitaplarda bulunuyorsun gibi birkaç yorum da aldım. Aldım, doğru söylüyorsun aslında dedim. Yani sonuçta ben kazanıyorum. Size de kazanmayı öğretiyorum. E, çoğu kişi belki bilir bakırı, pirinci ama bilmeyen o kadar çok insan var ki. Mesela bir kontaktörden gümüş çıkartmak. Adam diyor ki otuz beş yıldır elektrikçiyim. Ben bunun içinde gümüş olduğunu bilmiyordum diyor. Yani aramızda var yani. Bu işi buradan görüp e, para kazanmak için mücadele veren insanları görüyoruz. Gerçekten ülke ekonomisi e, tek maaşla e, yaşanabilecek bir pozisyonda değil şu an için. Ek iş yapmak zorundayız. Bunun için yani boş boş evinizde oturacağınızı iş sonraları işte alüminyum kutu toplamaktır, metal kutu toplamaktır, plastikler toplamaktır. Bunları hem toplayın, hem para kazanın, hem aktivite olsun arkadaşlar. Dediğim gibi çoğumuz göbek var yani hepimizde. Şöyle eline çuval alıp da sokaklarda işte ne bileyim yol kenarlarında alüminyum kutu, pet kutu toplayarak hem spor yaparsınız hem de para kazanırsınız. Evet, Allah'ım inşallah bol bol kazançlar nasip eder. Ee, dediğim gibi bir sene boyunca yaklaşık olarak, yaklaşık olarak değil, YouTube'un verdiği verilere göre kırk dokuz bin üç yüz kusur T L para kazanmışım. Allah bereket versin. yüzde on beşini devlete ödedim. Her şeyim resmi. Ee, İnşallah daha çok paralar kazanır. YouTube için gerekli ekipmanı da almaya başlarız. Tekrar söylüyorum. Yaklaşık olarak bir buçuk yıl oldu YouTube kanalını açalı. İlk videomu çekeli bir buçuk yıl oldu. Bu süre zarfında hem para kazandık, hem iş öğrendik, hem iş öğrettik. Hem sizlerden de bilgi aldım tabii ki. Sıfırdan arkadaşlar sadece geri dönüşüm ve YouTube geliriyle bir motosikletim, bir arabam oldu. Tabii ki borcu var arabanın ama oldu yani sonuçta. Allah'ım inşallah sizlere de olmayanlara da versin inşallah.
Bir videomuz da böyle olsun. Bir yıl boyunca arkadaşlar kırk dokuz bin üç yüz T L para kazandım. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah iki yılda ne kazandık videosuyla tekrar karşınızda olacağız. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, YouTube konusunda sorun olanlar varsa özelden yazabilir. Gerçekten çok önemliyse telefon numaram da profilimin altında var tabii ki. Her zaman ne diyorum? Önemli oldukça arayalım lütfen. Bir videomuz da bu kadar. Başka bir şeyler unutuyoruz mu? Arkadaşlar bana şöyle sorular da geliyor. AdSense'i nasıl oluşturdun abi? İlk para kazanma özelliğini nasıl açtın? Arkadaşlar tam bir yıl geçti. Belki sistemde değişiklik var. Belki e, arayüzünde bir değişiklik var. Unutmaya başladım ama e, AdSense hesabınızı açmanın e, internet üzerinde çok fazla videosu var. Bakarak da e, öğrenebilirsiniz. Tabii ki ben de bu olayda, bu süreçte neler yaşanıyor sizlere tabii anlatmaktan hoşnut olurum her zaman. Hepinize teşekkür ederim dostlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.